Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber yakın gelecekte neler olabilir, neler yaşanabilir, aklınızdaki kişiyle alakalı durumlara bakacağız. Bakalım kartlar ne gibi enerjileri yansıtacak, bakmaya çalışacağız. Yeni gelen misafirlerim varsa YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda düşüncenizi bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin güzel enerjilerini bekliyorum. Bununla beraber yaptığım açılımlar hepsi sevgili abonelerime özel ve niyetlidir. Şimdi ilk kartta yakın gelecekte artık bir umut ışığı yanabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin artık size açılmak isteyenlerin kendini sevgiye açtığı, bir şekilde hayaller kurduğu ya da planlar yaptığı ve sizinle beraber hayata sanki adım atmak istediğini söyleyebiliriz. Bununla beraber bu umut ışığının yanmasının sebebi sizden ayrıldığında da yokluğunuzun acısını hissetmiş olması ve sessizliğin sizi kandırmasına izin vermeyin uyarısıyla bu insanın boşluk yaşadığını görmekteyiz. Çünkü bu insan siz olmadan hayatı renksiz, griden ibaret ve siz de şu anda o boşluk hissini yaşıyorsunuz. Aslında bir umut ışığı yansın ve ben tekrardan kalbimi sevgiye açayım dediğiniz konular var. Bununla beraber maskelerin düşeceği bir zaman olabilir. Çünkü artık maskeyi takmaktan yorulmuş birileri var ve bu maskeyi çıkarıp artık gerçek duygularını itiraf edebilecek kadar cesur olmayı isteyen arkadaşlarım var. Artık bu duygulara itiraf edilmesi gerekiyor ki ardından bazı duyguların açıklanmasıyla ya da bazı adımların olmasıyla sanki daha fazla açığa çıkacak. Görünmeyen sürprizler dedi. Yakın gelecekte sürprizlerle, hediyelerle, tekliflerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Her ne kadar şu an göremeseniz de ortaya çıkacak bir sürü hediyeler var. Bakın arkadaşlar, bu paketlerden çıkacak. Sizi çok sevindirecek durumlar var. Ve yakın zamanda bazı toksik enerjilerde de kalabilirsiniz. Bakın bu adımlardan sonrasında bazı şeyler istediğiniz gibi gitmeyebilir. Nasıl yani? Şimdi bazı arkadaşlarımın da biraz çevre konusunda temizlik yapması gerektiğini görüyorum. Yani zehirli arkadaşlıklar aranızda mesafe oluşturuyor ve ruhunuzun saflığını görmesini engelliyor dedi. Bu düşündüğünüz insanın da bir yandan toksik enerjilerin devam ettiğini, bazı durumları da göremediğini söyleyebiliriz. Belki siz bu insan yüzünden gözünüz bağlanmış olabilir, artık durumlara çözüm bulamıyor olabilirsiniz. Bu yüzden de yanınızda birine ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Burada bu insanın bağlantıyı ne kadar toksik bir hale getirdiğini tam olarak göremiyor ve tek bildiği şey bu dedi.
Yani burada toksik enerjiler yaşatan birisi var ve bu çevreden kaynaklı diyor. Yani bu çevre temizliğinin yapılması gerekiyor arkadaşlar. Aslında çok söylenenlere kulak aldırmamanız daha iyi olur. Mesela bazı insanların yanında gerçekten de iyi hissetmiyorsanız bu insanları temizlemek daha hayrınıza olur. Bununla beraber nasıl arkadaşlıklar kurduğunuza dikkat edin. Bakın bu flört olabilir, herhangi bir bağlantı, dost, arkadaş olabilir. Yani yalan dolanlara biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü düşündüğünüz gibi olmayabilir durumlar. Yani sizler şu an gözleriniz resmen bağlanmış ve belki bu insanların duyduğu, söyledikleriyle siz duyduklarınızla belki de harekete geçiyorsunuz. Bu yüzden bunu yapmayın arkadaşlar. Yani kendi iç sesinize kulak verin. Lütfen gözlerinizi açın. Ve o maskelerin düşeceğini de unutmayın. Bu maskeler çıkacak ve bu insanların nasıl yalan söylediği ya da size nasıl, hangi konuda zarar verdiği bir şekilde ortaya çıkacak. Çünkü ilahi yardım dedi. Her şeyin gerçekte olduğu gibi görmek ve gizli olan her şeyi gün ışığına çıkarmak için bu bağlantının gelişmesine yardımcı olunuyor dedi. Çünkü ışığa çıkacak, gün ışığına çıkması gereken durumlar var. Her şeyi biraz gerçekçi yönden bakmak gerek. Yani çok da duygularınızla hareket etmeyin. Evet, çok güzel gelen fırsatlar var ve bunları değerlendirmek de akıllıca olur. Bununla beraber yani paylaştığınız düşünceler göz ardı edilmedi ve sözleriniz yavaş yavaş kalbinde iz bırakıyor dedi. Yani sizler belki de bazı şeyleri duyacaksınız ama duyduklarınız belki de gerçekten de doğru olmayabilir. Bu yüzden dikkatli olun diyorum. Mesela kalp kıracak olabilirsiniz ya da sizin kalbiniz kırılabilir bu insanlar yüzünden. Ama sizin söyledikleriniz biraz keskin olacak sanki. İnsanların kalbinde bir iz bırakacaksınız. Ve bilinmeyenler biraz sizi korkutabilir ya da bu insanın sizin hakkında bilgi alamaması, sizin bu çevreyi temizlemenizle beraber, yani bilinmeyen onu korkutuyor. Yani hayatına getirdiğiniz bereketi görüyor ve yanılmış olmaktan korkuyor. Sizden emin olmayan insanlar da var bakın. Ama bu toksik insanlar yüzünden sanki ortak arkadaşlıklarınız zehirli gibi. Ve bununla beraber bu bağlantıyı bilinmeyeni tetikleyen şey de bir etkende aile ağacı. Yani aileleriniz mi bu ilişkiye ya da bağlantıya karşı ya da ailenizde bir karma var da yani bu kültürel farklılıklar, farklı değerler, inançlar ve gelenekler bu bağlantıyı zorlaştırıyor dedi arkadaşlar. Yani siz her iki taraf aile konusundan gerçekten de acı çekiyor gibisiniz. Yani bu bağlantıyı zorlaştırıyor. Acaba yani izinleri mi gerekiyor yoksa Bir problem vardı, o mu çözülmesi gerekiyor? Aile konularıyla çözülmesi gereken durumlar var. Sizin her gördüğünüz kültürel inançlar, farklılıklar, gelenekler hepsi farklı düşündüğünüz insana göre. Ve bunlar durumu zorlaştırıyor. Ve zaman kartı, ruhunun çağrısına yanıt vermek ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyacı var dedi. Yani sizin de zamana ihtiyacınız olabilir ve aklınızdaki kişinin de zamana ihtiyacı olabilir. Çünkü yüksek bir bilince ulaşması için, adım atabilmesi için sağlıklı düşünebilmesi gerekiyor ve bu insanın da toksik enerjileri zaten ortadan kalkmış değil. Bununla beraber bu insanın yani zamana ihtiyaç duyması da bir o kadar sizi kaybetmek istememesi. Çünkü size güzel adımlarla, sağlam adımlarla gelmek istiyor. Çünkü güzel buluyor, güzelliğiniz onu korkutuyor biraz da. Ya başka birini sizi daha çok hak ettiğini de bir yerden düşünüyor. Ama bir o kadar da sizi kazanmak istiyor. Çünkü bu aslında onun söylemesi gereken doğru şey. Yani siz onun kalbinde, yani burada dedik ya, hani kalbinde iz bırakıyor sözleriniz. Kalıcı iz. Onun kalbinde ne kadar uğraşsa da silinemeyecek kalıcı bir iz bıraktınız ve her zaman hatırlanacaksınız dedi. Yani şu an gelemiyorsa bile, zamanı bıraktıysa bile kalbinde bir iz bıraktınız. Ve tam zamanı dedi ilahi şefkat. Şimdi tam zamanı, dualarınız duyuldu, başaracaksınız ve haklı çıkacaksınız dedi. Demek ki bu insanın kalbine bir iz bıraktıysanız ve bu insan kalbinizi kırdıysa, eğer sizi haksız çıkmanıza sebep olduysa ya bu insanlar, toksik enerjiler ya da bu insanlar, yani artık başaracaksın dedi, haklı çıkacaksın. Affetme, affedilme zamanı gelecek. Sanki affedeceğiniz konular ya da affedemeyeceğiniz durumlarda artık keskin olacağınız durumlar gelecek. Sadece dikkat etmeniz gereken şey, aşk ve şehvet arasında fark vardır. Arzunuzun sizi yok etmesine izin vermeyin dedi. Yani şehvet isteğin, özlemin üstesinden gelmeniz gerekiyor. Zamanı bırakmanız daha hayırlı arkadaşlar. Bu insanın çünkü değişmesi gerek, iyileşmesi gerek. Sizin de gerçekten de duygularınızı kontrol etmeniz isteniyor. Evet, affedebilirsin. İçsel dünyanda affetmek sana büyük sağlık sağlar ama biraz kendini geri çekmek senin için daha iyi olur. Çünkü duygular gidip geliyor. Duygular tam emin değil. Yani evet, burada sizi arzulayan birisi var, isteyen birisi var ama yani toksik enerjileri de hayatından çıkarmış değil. Aile konuları var da.
Ve bu insanın ailesine de bir o kadar değer verdiğini de söyleyebiliriz. Yani en önemli şey şu. Aileye de önem vermesiyle beraber sizi de harcayabilir bakın. Yani her an sizi de hayatından da çıkartabilir eğer kazanırsa. Sizinle uzun bir ömür, bir ilişki yaşayacağının da kesinliği yok burada. Sadece planları var, hayal ediyor. Bununla beraber yani sürekli problemlerinden bahsediyor, göremiyor, edemiyor ve sizi toksik enerjilerle üzüyor. Ve duyguları iki uç arasında gidip gelen birisi var. Daha anlamlandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Düşünün. Bu yüzden kontrol etmeniz gerekiyor duygularınızı. Çünkü bakın bu insan zindan içinde. Güvenmekten ve incinmekten korkuyor. Bu yanılsama onu endişe içinde kilitli tutuyor. Sevgisini gösteremiyor dedi. Ya bakın sizin hakkınızda yalan dolan da duyulmuş olabilir. Bu insan belki sizin hakkınızda doğru olmayan şeyleri bile duymuş olabilir. Ve bu sebeple size kendisini açmaktan korkuyor olabilir. Belki de bu insan sizi zamanında bu enerjilerle, üçüncü konularla kırdığı için de belki de siz de onun canını yakarsınız diye belki de hareket etmekten korkuyor arkadaşlar. Yani ettiğini sanki bulur muyum? Acaba o da bana yapar mı? Gibi gibi korkuları var. Ama bu zindan içerisinde de ne kadar kalabilir ki yani? Bu kilitli tutuyorsun, evet tek başınasın ama iç dünyanda yani ne kadar orada kalabilirsin ki? Bir şekilde çıkacaksın ortaya. Yani o maske düşecek. Ve çocuk gündemi de var bakın. İşte dedim ki aile durumu var. Bağlayan durum aile arkadaşlar. Ailede çocuk gündemi olabilir ya da bu insanın yeterince olgunlaşmaması da olabilir. Yani bunu çözmesi için ona zaman vermek en hayırlısı arkadaşlar. Yani siz bunu belki biliyorsunuz. Belki de haberiniz var. Yani bu insan evli olabilir. Boşanacaktı ya da boşanamadı ya da bununla beraber bir şekilde başka birinden çocuğu olma durumu var. Ya da dediğim gibi böyle konuların hiçbiri yoksa da belki kardeş durumlarıyla alakalı alacak verecek durumları olabilir. Ve bu bağlantılar zorlaştırıyor olabilir. Yani bir miras konusu da olabilir bakın. Bana onu da hissettirdi. Ya da ortak bir çocuğunuz olabilir. Bir şekilde bu da durumu etkili olabilir. Belki de hakkını almaya çalışıyorsunuz ya da bir şekilde bağlantı kurmaya çalışıyorsunuz. O da olabilir diyeceğim. Başka ne olabilir? Ya da olgunlaşmaması. Yani çocukluk izleri ya da yara, yani çocukluktan gelen iyileşmemiş izler mi acaba? Yani Devam edelim. Yorgun kartı geldi. Yani size yaklaşmadan önce halletmesi gereken çok fazla sorun var. O zaten aşikar ortada. Her şeyin daha iyi olacağına inanmak istiyor dedi. Ya tamam, her şeyin daha iyi olacağına inanmak istiyorsun da yani acaba biz seni bekleyebilir miyiz? Yani bizim seni bekleyebileceğimiz zaman dilimi var mı? Yani şimdi sizin hayatınızda farklı enerjiler de olabilir bakın. Ki bununla beraber yani siz eğer bir umut acaba olur mu derseniz de yani nihayet diyeceğiniz konular da var. Çünkü çok emek harcamışsınız, gerçekten de çok tırmanmışsınız. Bu engelleri aşmak için arkadaşlar çok gerçekten uğraşmışsınız ve yani pes etmeniz istenmiyor dedi. Çünkü sonunda her şey değecek dedi. Ya bence burada bu harcadığın emeğin karşılığını alabilmek için bekleme enerjilerinde kalman daha iyi olur demek istiyor. Çünkü bu insanın bakın zindan içerisindeydi ya, özgürlüğüne kavuşmak istiyor, kendini hapsettiği hapishaneden çıkarmak istiyor ve size karşı ne uzak tutuyorsa onu her şeyi geride bırakacağını söylüyor. Yani bunları çözecek ama biraz zaman arkadaşlar. Yani beklemek de artık size kalmış. Affetmek, affetmemek. Yakın gelecekte böyle enerjiler gösterdi. Ve yani çok yoğun tutkulu zamanlar geliyor. Bakın yani biraz duyguları kontrol etmek gerekiyor. Yani size karşı duyduğu yoğun cinsel arzu, şehvet ve aşk arasındaki farkı anlamasını zorlaştırıyor dedi. Yani size daha çok yoğun çekim hissediyor. Arzuları, tutkuları, günden güne artan o içindeki ateş. Yani bu gerçekten de insanın düşüncelerini de etkiliyor ve bu insan bu yüzden bu kendini kilitli tuttuğu yerden çıkmak istiyor. Bu bütün konuları çıkmak, yani çözmek istiyor. Çünkü sizi gerçekten de çok arzuluyor, çok seviyor, değer veriyor. Ve sizi gerçekten de beğeniyor. Onu gerçekten de bir yandan da hem etkilerken bir yerden de korkutuyorsunuz. Yani bir gücünüz var. Bakın bu insanın üstünde gerçekten de bir güç kazanmışsınız. Sadece bu insanın yani çözmesi gereken durumlar aile değil, çevresi de dedikodular, dedikodulara aldanmayın arkadaşlar. Üçüncü kişiler çok fazla konuşuyor size. Bu bağlantıyı, hatta bu düşündüğünüz kişinin bile size gelmemesi için çok uğraşıyorlar. Yani bu düşündüğünüz insanın kararlarını değil görüşlerini de etkiliyorlar. Yani onların da bir gücü var üstlerinde. Ama en çok sanki sizin gücünüz daha iyi.
Yani daha güçlü. Çünkü size gerçekten de bakıp gerçekten de dileklerine koyan birisi var. Ve bu insan sürekli geceleri sizi hayal ediyor olabilir, düşünüyor olabilir. Düşünmeden duramıyor sizi yani. Her bir köşede, çevrede siz varsınız. Yani bunlar istediğini konuşa dursun. Yine tek istediği şey sizsiniz ve bunları çözüp de gelecek. Yani. Evet, gelecek. Çünkü size gerçekten de o görünmeyen sürprizlerin hepsini göstermek istiyor. O paketleri açmanızı istiyor arkadaşlar. Çünkü kendini katlamak isteyen birisi var. Bu bağlantıyı, aranızdaki bağlantıyı güçlendirmek istiyor. Tekrardan sizi kazanmak, o bağlantıyı sıcaklaştırmak. O eski günlerde nasılsanız o anları tekrardan yaşamak isteyen birisi olduğunu görmekteyim ben. Evet arkadaşlar, açığımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel mesajlar, güzel ışıklar sizi bulur. Umarım aydınlatıcı olmuştur. YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda düşüncenizi bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.